Burada kahverengi kokarcanın araziden topladığımız örneklerini görebiliyorsunuz. Dişileri ve erkekleri de burada bulunuyor. Bir de şunu koyalım.
Gelmiyor.
Küçültelim. İşte görüyorsunuz. Dünyada ana vatanı Çin, Doğu Asya, Japonya, Tayvan, ana vatanından Amerika'ya, daha sonra Avrupa'ya, Avrupa'nın neredeyse tamamına, 2017 yılında ise Türkiye'ye bulaştı. 17 ilde mevcut. Artvin'de ve İstanbul'da tespit edildi. O günden günümüze kadar yayılışına devam ediyor ve her geçen gün zararlının sayısı, yani popülasyon diye isimlendirdiğimiz artış görüyoruz bölgeler üzerinde. Özellikle yayılış alanı içerisinde baktığımızda başta fındık ve bunun yanı sıra pek çok meyve ve sebzede çok önemli bir zararlı. Aynı zamanda evlerde de yüksek sayılarda toplanarak kışlama davranışı ciddi bir sorun arz ediyor. Zararlının bugüne kadar ülkeye girişinden günümüze kadar bakanlık tarafından takibi gerçekleşiyor. Aynı zamanda zararlının tüm dünyada etkinliği ortaya koyulan samuray arıcığı diye isimlendirdiğimiz, zararlıyı kontrol etmede %80'e yaklaşık bir başarı gösteren bu parazitoid türün ülkeye ithalatı gerçekleştirildi ve kitle üretimi yapılarak doğal düşman diye isimlendirdiğimiz bu faydalı samuray arıcığının salımları bu yıl gerçekleştirildi. Dolayısıyla en etkili çözüm olduğunu düşündüğümüz bu metodun ülkemiz tarafından hali hazırda bu yıl içerisinde yürürlüğe girmesi, kullanılmaya başlaması faydalı böceğin çok önem arz etmektedir. Yaklaşık 1-2 santim arasında nitelendirebileceğimiz zararlı ama bu boyutuna rağmen ciddi bir üreme kuvveti, yayılma kabiliyeti, uçuş yeteneğini ve bunun yanı sıra 300'den daha fazla konukçuya sahip olması zararlının istilacı olmasını destekleyen en önemli faktörler arasında. Dolayısıyla da önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde tarımsal üretiminde zararlının en önemli tehditlerden birisi haline gelebileceğini düşünüyoruz. Ama bu anlamda da faydalı arıcığın Türkiye'de kitle olarak üretilip salınmasını çok önemli buluyoruz ve mücadele için en önemli hususlardan birisi olarak nitelendirmemiz gerekiyor.